Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hemen hemen yani mavinin tonlarında diyebileceğimiz ojelerle ve en önemlisi şu geçen şeyde de kullandığım süngerle basit tırnak süsleyeceğiz. Ee, evde sizin de kolaylıkla yapabileceğiniz, kuaföre gitmeden deneyebileceğiniz ve tırnaklarınızın güzel görüneceği bu yöntem. Çok seveceksiniz. Deneyelim. Bu arada tırnağım kırıldı. <laughs> Ve ortadan çat diye kırıldı. Uzatması için bunun için de bir video çekeceğiz. Uzatıcı şeylerimiz var tabii ki. Şöyle tırnağım tabii ki hani sadece tırnak değil, bir baz ojem var. Siz güçlendirici ya da cila da kullanabilirsiniz. Ben zaten güçlendiricilerimin e, şeylerini, markalarını veriyorum buradan. Bu Yves Rocher'in en çok sevdiğim oje rengi. Size ilk önce hepsinin numarasını söyleyeceğim bu arada. altmış iki Blue Volubilis diye bir şey bu. Ama müthiş bir şey yani. Lacivert saks mavisi gibi bir şey. Ee, bu ikinci süreceğim oje. Sweet Golden Rose'un Sweet Color serisi yüz elli iki numara. Bunu geçen videoda da kullanmıştım. E, Flormar Full Color serisinin e, Clear Sky'ı. Bu da en sevdiğim beyaz ojelerden. Yani altına baz olarak sürün, üstüne ne şekil yapmak istiyorsanız yapın, o kadar güzel. Bu da Bright White dört yüz numarası. Şunu da üstüne sürmeyi düşünüyorum. Bu da Beaulis'in Painted serisinden dokuz yüz yirmi dokuz numara. Başlayalım. Şimdi kenarlara çok bulaşacak. Normalde kenarlara şey sürüyorum. Peel off, kaldırılabilir. Ne diyorlar ona? Kaldırılabilir işte. O şeyden, soyulabilir şeyden sürüyorum ama şu an kullanmayacağım.
Soyulabilir.
Şöyle yapalım. Aynı süngerle de yapabilirsiniz. Farklı süngerlerle de yapabilirsiniz bu arada. Ben süngerimin ucuna böyle şu şekilde ojeyi sürüyorum. Tırnaklarım geneline yapmadan şöyle bir baskı yapıyorum. Hepsini uygulamayacağım. Her yere de farklı şekillerde uygulayacağım. Evet, sanıyorum tekrar ojeyi sürmem gerekecek.
Tamam. Biraz da buralara sürelim. Bu şekilde uygularsanız yavaş yavaş zaten kolay bir şekilde. Ya çok kolay yapışıyor ve uygulanıyor.
Peki o kenara bulaşın, bulaşanları nasıl temizleyeceğiz?
Ben asetonla sileceğim. Normalde işte soyulabilir kullanınca çok kolay oluyor. Şöyle göstereyim. Bunun üstüne de uygulayabiliriz aslında. Keselim mi ya da burayı ne yapalım? Neyse bir şey olmaz. Şimdi ikinci ojeye geçelim. Bu da biraz uçuk, yani açık kalıyor. Bir peçeteyle baskı yapalım mı? Şuradan biraz peçete. En azından bütün ojesi gitsin. Şöyle peçeteyi koyalım. En azından işimizi görene kadar çıksın. İkinci ojeyi alıyorum. Aynı yere uyguluyorum. Bunu biraz fazla sürmek istiyorum çünkü e, bu ojenin rengi çok açık. Yani tırnakta bile üç dört katta şekil veriyor. Bolca sürmeye çalışıyorum. Şimdi şunların üstüne hafif hafif uyguluyorum. Bu şekilde bazı yerlere, yani nereye olduğu önemli değil. Ben gelişi güzel yapıyorum. Bunun e, farklı şeyleri de var. Bir ara onu da yaparız. Ben önceden yapmıştım. Onu da paylaşırım sizinle. Tekrar aynı yere sürüyorum. Bunu da bulduğum boşluğa kullanıyorum. Böyle. Şimdi beyazı süreceğim. En son beyaz. Açıyorum. Bu arada bu biraz ağdalaşmış bu oje. Hatta şu beyazı diğer tarafa sürelim. Ben böyle eski ojelerimi atmıyorum. Bu tarz baskılarda e, yeni ojeden ziyade daha iyi oluyor bunları kullanmak.
Böyle hepsine birazcık değdirebilirsek. Yani belirli bir şekil amacımız yok. Nasıl olursa. Zaten amaç da o. Hani böyle e, bazı ressamlar böyle boyayı fırlatır atar ya, fırça darbesi gibi olur. Onun gibi bir şeyler yapabiliriz. Şöyle şimdi biraz hafif hafif böyle değdiriyorum. Hani biraz benek benek olsun diye. Şimdi bitirdikten sonra kenarlarını temizledim ve biraz kurumasını bekledim. Çünkü son katımı biraz parıltılı süreceğim. Ve fırçada iz kalmasın diye kurumasını beklemek zorundayım. Baskıları yaparken kurumasını beklemiyoruz. Hepsini ard arda yapıyoruz ama son kat için kurumasını beklemek her zaman için daha iyi oluyor. Çünkü bu sefer fırçada iz kalıyor. Biraz bolca alıyorum. Biraz parıltılı olsun. Şöyle hatta şöyle süreyim. Görünüyor mu? Çok almışız. Böyle her ojeye uyguluyoruz. Her parmağı pardon. Bir de bu ojeleri, şu glitter ojelerin çıkması çok zor oluyor. Onun için de bir ara bir video çekelim Tuğçe.
Glitter dediğim parlatıcı olan mı?
Aynen, parlak simli olanlar. Simler yapışıyor.
Evet, simler geçmiyor değil mi?
Aynen çıkmıyor. Şimdi ben üzülüyorum. <laughs> Şey, orta parmağım <coughs> tırnağım kırıldı ya. Böyle oldu.
Bu mudur bitmiş hali?
Hı hı. Şöyle göstereyim hatta.
Tamam.
Görünüyor mu?
Hı hı, gayet güzel görünüyor.
Vallahi işte yaklaşık olarak kaç dakika oldu? on dakikayı bulmadı.
on dakikaya bulmalı. Gayet basitmiş.
Aynen. Bununla gökyüzü gibi bulut falan da yapabiliriz. Ben bir ara pembe yapmıştım. Çok güzel olmuştu. Ton sür ton. Bu şekilde. Beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Ve bu videoların devamlı gelmesini istiyorsanız muhakkak abone olun. <laughs>